Çekilin oradan, çekilin. Çekilin, gidin oradan öbür tarafa.
Abi içeri çekildi.
Çekilin, çekilin, çekilin.
Çekil.
Çek, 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 çek. Kaç tane horoz var burada? Tavuk. Abi horoz. Heh, hadi. Kaçırın bu tarafa gelin, ben bunları şey atacağım. Bu siyah yanlarına atacağım. Bakayım ne yapıyor. Kaç. Geçilsene Muhammed, önünde duruyorsun ya.
Muhammed geç. Dev gibi lan.
Hah. Kaçın. Hı.
Kaçıyor. Siyah deniz.
Dur bakayım siyah yanlarında duracak mı? Ha. Ha siyah. Ha.
Duruyor mu?
Dur oğlum.
Duruyor mu hakikaten lan?
Mecbur duracak ya. Dur. Hah.
Kaçamazlar.
Mecbur gelecek. Ha.
Vallahi billahi içlerine girdi.
Dur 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 sakin dur. Acele etme. Ha, dur bakayım içlerine karışabilecek mi? Ha. Evet ama bu siyah onlar.
Hadi karı.
Dur oğlum dur, acele etme dur.
Neden kaçırır?
Dur acele etme. Ha.
Vurur diye.
Çok güneş var, onun için şey tam net görüntü çıkmıyor. Elleme oradan gitme dur. Bu siyah bunlarla gelse,
Geliyor.
bunların gruba gelse iyi olur.
Girdi ha şey.
Ha, bunlardan yavru alacağım bu siyahla beraber.
Yavru.
Ha, yumurtalara
Ama büyümesi. Şu galiba siyah erkek gibi ya.
yok oğlum, tavuk ola. Bak. Şimdi şey yapmıyor. Korkuyor mesela. Bak gördün mü? Bırakın gitsin aşağı doğru.
Hadi bir kere çekelim.
Kiştekleyin gitsinler. Ha. Bırakın gitsin.
Ben ellemiyorum.
Ha. Bak o da onlarla gidiyor artık. Bak. <laughs> Aş yukarı doğru şey yap bunu.
Yukarı.
Dur dur dur. Yukarı doğru şey yap.
Yukarı itekliyorum. Yukarı. Yukarı.
Tamam tamam bırakın bırakın. Tamam tamam bırakın. Bırakın bakayım içlerine gidecek mi? Hı.
İçeriye girmez. Girmez.
Bak hele bak dur la, elleme elleme dur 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 elleme dur dur sakin dur. Dur tamam.
Şimdi içinden.
Bırak sıkıştırma lan.
Tamam. Çıktı. Muhammed, Miraç.
Ya bırak.
Bunu itekleyin.
Enes bırak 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 gitsinler bırak. Ha bırak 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 elleme bırak. Ha.
Gidiyor siyah.
Gitmez o bir yere gitmez.